Tip maçları bundan sonra da göreceksiniz. Bundan sonra da bu tip maçlar olacak. Belki zaman zaman oyun içerisinde inişli çıkışlı grafiklerimiz olacak. Sonuçta Göztepe takımı, yani onlar da bir camia takımıdır. Kimse küçümsememesi gerekiyor. 4 maçta gol atamamaları, ligdeki durumları kimse yanıltmasın. Kadrosuna baktığınız zaman çok kaliteli bir takımdı. Biz doğru hücum bölgesinde birazcık daha üretken olabilirdik. Çok fazla top kayıpları yaptık. Bunu da basın toplantısında maçtan sonra anlattım zaten ben. Ama onun haricinde de rakibe bir tane pozisyon verdik. Onun haricinde pozisyon vermedik. Bazı maçlar vardır. Kazanmak istersiniz. Kazanacağız diye de arkanın güvenliğini bırakırsanız maçlarınızı kaybedersiniz. Bu lig puan ligi. Biz bir puanla ayrıldık. Göztepe takımı da eğer biz birazcık daha maçı kazanalım diye arkanın güvenliğini bıraksaydık maçı öndeki hızlı adamlara daha boş alanlar bırakıp sıkıntı yaşayabilirdik. Biz de El Kabir'in ayağının kırılmasından sonra Marco geldi, santraforumuz. Daha henüz uyum sürecini atlatamadı. Kendisiyle konuşuyoruz. Daha takım arkadaşlarıyla olsun, Türkiye Ligi ile olsun. Kolay değil bu işler. Ben geldiğim günden beri bunları sizlere anlatıyorum. Sizlerin aracılığınızla bütün taraftarlarımıza, bütün kamuoyunu bilgilendirmeye çalışıyorum. Sonuçta burada insan yönetiyoruz. Bu futbolcular kendilerini tanıyacaklar, ligi tanıyacaklar, bizim sistemimize uyum sağlayacaklar, şehire adapte olacaklar. Bunlar kolay şeyler değil arkadaşlar. Tabii ki gönül ister aldığımız her oyuncu pat diye her maçı kazanmak için çıkalım, oynayalım, iyi futbol oynayalım. Tabii ki herkes bunu ister. Ama bunların olabilmesi için en iyi ilaç zamandır. Biz zamanla yarışıyoruz. Bu oyuncuları birlikte daha iyi hale nasıl getirebiliriz? Daha iyi mücadele nasıl edebiliriz? Bunların çalışmasını yapıyoruz ve biz bunun için buradayız zaten teknik ekip olarak. Ama dediğim gibi takımımız iyi yolda, iyi çalışıyoruz. Ön tarafta bu maç böyle bir sıkıntı yaşadık. Bir de şöyle bir gerçek var. Umar golü atsa belki maç 3 olacak. Oyunu kopartacağız. Beşiktaş maçındaki top direkten dönmese belki bugün lider olacağız. Yani iki tane kırılma anı. Yani böyle de bir şanssızlığımız var yani Rizespor'un. Şimdi oyunun geneline baktığınız zaman rakipten daha fazla koşmuşuz. 500 pasa 250 pas, top bizde kalmış sürekli. Daha fazla şut atmışız. Daha fazla ikili mücadele kazanmışız. Biraz daha etkinliğimizi arttırabilir miydik? Arttırabilirdik. Doğru. Onu zaten ben kendim de söyledim. Bunu inkar edecek bir durum yok. Neyse onu söylüyoruz, anlatıyoruz. Eksiğimiz varsa eksiklerimizi gidermek için de çalışıyoruz. Bunu da söyleyeceğiz. Bundan da kaçacak halimiz yok. Dediğim gibi iyi yoldayız, iyi çalışıyoruz. İnşallah hafta sonu oynayacağımız Gazişehir maçında 3 puan alıp daha moralli bir şekilde İstanbul'a Başakşehir maçına gideriz diye düşünüyorum.
Yan Sassa ile ilgili hocam, o da yeni geldi. Durumu nedir? Bir de çok gol atan ve çok gol yiyen bir takımla oynayacağız. Maça değindiniz ama nasıl bir maç olur veya kafanızda oluşuyor mu?
Gazişehir maçı Göztepe maçından daha etkili bir maç olacak. Çünkü orta alanda ve hücum hattında daha süratli, daha koşucu oyuncuları var. Tabii ki bunları düşünerek, bunların da planlarını yaparak biz de bu maça hazırlanıyoruz. Sase'ye gelince biz 14 tane yabancımız var. Sase, Talbi, Diamande, her hafta 2 tane oyuncuyu mecburen dışarı çıkarmak zorundayız kural gereği. Buna 2 tane oyuncuyu dışarı çıkardığımız için gerçekten çok üzülüyoruz biz teknik ekip olarak. Özellikle ben çok fazla üzülüyorum çünkü herkes kadroya girmeyi hak ediyor şu anda. Herkes oynamayı hak ediyor. Çünkü hepsi çok iyi durumda. Bir taraftan çok mutlu oluyoruz, bir taraftan da kadroyu alamadığımız için bazı oyuncuları üzülüyoruz. Ama herkesin de bir zamanı var. O zamanı gelince herkes gerekli şansı alır, gerekli zamanı alırlar. Bu takımda da kim oynayacaksa zamanı yeri gelince hak ettiği kadarını, çalıştığı kadarını maça göre, rakibe göre de gerekli şansı alırlar bizde.